Bir abi vardı. Bursa'dan geldiler, tamam mı, gezmeye bu uçma yarışması vardı. Malzeme almış çıkmış, malzeme açmış.
Ama şu iyi mi abi şimdi? Bilmediğim için. Ev. Bizim düğün fotoğrafları böyleydi.
Her sene olduğu gibi bu senede faaliyetlerimiz durdurak bilmeden, hız kesmeden bütün heyecanıyla devam ediyor. Bugün de 3 gün süren bir yarışmamızın sonuna geldik. Özellikle hedef yarışmalarında sporcularımız üstün maharetlerini göstererek, üstün becerilerini, şahsi kabiliyetlerini göstererek çok iyi sıralamalar, çok iyi dereceler çıkarmaktalar. Her sene bizler federasyon olarak kulüplerimizin, sporcularımızın bu sporun daha iyi yapılabilmesi, bu sporun çok daha öte noktalara götürülebilmesi, çok daha fazla uluslararası yarışmalarda boy gösterebilmek, yer alabilmek, yarışabilmek, oralarda ay yıldızlı bayrağımızı göndere çektirebilmek adına çok büyük desteklerimiz oluyor. Tabii o aşamalara gelmek adına bizim bugün buralarda bu yarışmaları yapmamız ve bütün iyi sporcularımızı kürsüye çıkarmamız gerekiyor.
Şehrimizin dışından gelenler, Türkiye'nin her tarafından sporcularla tanışmaya çalıştım biraz önce. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ve duygulandım, onur duyuyorum. İnşallah bu pandemi süreci de bitince daha çok sıklıkla ne zaman isterseniz burası, dağımız, Talas'ımız ve Kayseri'miz sizin emrinizde. Hakikaten daha çok sıklıkla görmek isterim. Bu nedenle havada, yerde, her yerde hizmet eden arkadaşlarım oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sadece bizim belediye hizmetlileri veya hizmet edenleri değil, sizin hava sporlarına gönül vermiş gönüllü arkadaşlarımız da çok hizmet ettiler. Nasılsa bu yıl biraz daha belirginleşti. Nisan ayı meteorolojik açıdan değerleri Mayıs'a taşındı. Biraz zor oldu gibi olsa da üşüttüysek kusurumuza bakmayın. Ama bu gönül işleri ile yapılan sporlarda biraz adrenalin herhalde sonuçta gerektiriyor. O da ayrı bir keyif veriyordur. Efendim 2 yıl önce Ali Dağı paraşüt atlamasından buraya kadar olan ki bütün aşamalarında bir proje çizdirdik. Ali Dağımıza kısmet olursa dedik, gelecek yıl artık minibüsle değil, teleferik sistemi ya da finiküler sistemle çıkacağız dedik. Bütün projeleri falan. Fakat bu pandemi girince yatırımlarımız farklı öncelikler kazandı. O nedenle bir dahaki sefere inşallah sizlerin böyle daha konforlu bir alanda paraşüt alanına başlamanız, atlayışına başlamanız, daha konforlu bir alanlarda misafir edilmeniz ve bu yamaç paraşütü konusunda Ali Dağı'nın en tepesinde tespit ettiğimiz bir alan var. Onu da mimarlar projelendirdiler. Orada da kurs merkezi olarak bir alan düşünüyoruz. Bina düşünüyoruz. Otantik bir yapıda. İnşallah arzu edenler, size imrenerek bakan gençler ve çocuklarımız için orada güzel bir okul görevi yapacak kurs merkezi olacak.
Kayseri kocaman alkışlarla fotoğraf çekimi için kocaman alkışlar sporcularımıza fotoğraf çekimi için
Kupaları kaldırın. Kaldırın. Elif kaldır.
kendileri başkanlarımıza, sporcularımıza, kulüplerimize, bütün sporcularımızı kulüp planlanmakta mesafe yarışması. Mesafe yarışmalarında da sizleri burada görmek istiyoruz.
Kendi bölgemde birçok yarışma yaptık. Ama şu an yine birincilik kürsüsündeyim. Kadınlar kategorisinde birinci oldum. Yaklaşık ondan fazla kadın pilot vardı. Kıyasıya geçen bir yarışmaydı. Gerçekten rakiplerim zorladı. Ama birinciliği aldık. Bundan sonrasında diğer yarışmalara katılıp yıl sonunda milli takıma girip artık yurt dışında ülkeyi temsil edeceğiz.